Son dakika gelişmesiyle birlikte, kripto para yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi, T B M M, Genel Kurulu'nda oy çokluğu ile kabul edilerek yasalaştı. Bu yasa, kripto varlıklara ilişkin önemli düzenlemeler içeriyor ve sektör için yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Yeni yasayla gelen değişiklikler yeni kanunla birlikte, kripto para hizmet sağlayıcıları için sermaye şartı getirildi. Bu düzenleme ile hem yatırımcıların korunması hem de hizmet veren firmalara bir dizi yaptırım uygulanması amaçlanıyor. Kripto para kullanıcıları ile ilişkilerin nasıl kurulacağı ve kimlik tespitinin nasıl yapılacağı da yasa ile düzenlendi. Bu düzenlemeler, piyasanın daha güvenli ve şeffaf bir yapıya kavuşmasını hedefliyor. Düzenlemeye göre, hizmet sağlayıcı kuruluşlar ve faaliyetler için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan, S P K, izin alınması gerekecek. Ayrıca, kripto varlıkların ihracı, satışı ve dağıtımı için de S P K'ya yetki verildi. Bu kapsamda tüm transfer işlemleri kayıt altına alınacak. Bu adımlar, piyasanın denetlenmesi ve düzenlenmesi açısından büyük önem taşıyor. Piyasa dolandırıcılığı ve ceza düzenlemeleri. Yeni düzenleme ile piyasa dolandırıcılığı, piyasa bozucu eylemler ve bilgi suistimalinin cezaları da belirlendi. Piyasa bozucu eylemlere iki yüz kırk altı bin lira ile altı milyon lira arasında idari para cezası uygulanacak. Bu cezalar, piyasanın güvenliğini sağlamak ve yatırımcıları korumak adına caydırıcı nitelikte olacak. Sermaye piyasalarında on iki milyon kişinin bakiyeli hesabı bulunuyor. Yasa ile belirlenen koşulları taşıyan platformlar yetkilendirilecek ve bankaların da saklama lisansı alması gerekecek. Bu adımlar, sektörde faaliyet gösteren firmaların daha güvenilir ve denetlenebilir olmasını sağlayacak. Bu yeni yasal düzenleme, kripto para sektörünün Türkiye'de daha güvenli ve düzenli bir şekilde büyümesini hedefliyor. Kripto para hizmet sağlayıcıları için getirilen sermaye şartı ve diğer düzenlemeler, yatırımcı güvenliğini artırırken, piyasada faaliyet gösteren firmaların daha sağlam temellere oturmasını sağlayacak. Yatırımcıların, bu yeni dönemde dikkatli ve bilinçli hareket etmeleri önemlidir.